Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kısa bir kutu açılımıyla karşınızdayım. Kaç like? Kaç like gelsin? Kaç like? Evet, ben bir dakika şimdi. Kaç like gelsin diye sorduk, adamın cevabı yok. Oho, cevap yok. <laughs> Bunun keyfini beklersek sorun. Neyse, ben açılıma başlıyorum. Şuradan başla. Ha? Kar. Şuradan bunu da aç. Büyük bir açılım. Hiçbir şey çıkmıyor. Hiçbir şey çıkmıyor. Hiçbir şey çıkmıyor abi. Aga, bu kadar kutudan 3 karakter ne? Oo, maskot Darryl alsam mı ki? Evet, maskot Darryl'ı da aldım gitti. Evet. Çıkanlar. Hop. Uy. Oh yeah. Bir de Primo Pandik çıktı işte. Şunu yükselt. Şunu yükselt. Bunu da yükselt. Ve maskot Darryl. Tı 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 tın. Tın tı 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 tın. Evet, diğer hesaba geçiş yapıyorum. Çıkış yap. Giriş. Tamam, Withered Bonnie hesabımıza geçiş yapıyoruz. Tamam, buradan da başlıyoruz açmaya. Bu biraz daha küçük bir açalım. Yani kupa yolunu biriktirdik. Part 2'si de gelir bunun. Çünkü görevleri alamadığım için buraya hiç dokunmadım. Nita'yı al. Yapıştır Nita. Savaş kutusu, hiçbir şey çıkmadı. Bir savaş kutusu daha. Evet, hiçbir şey çıkmıyor. <laughs> Oldu. En azından garanti karakter alıyoruz. Evet, buradan hiçbir şey çıkmadı.
Şunları da yükselt gelmişken. Evet, Golden Nita'yı da aldık. Ana hesap, ana hesap, ana hesap. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.